Ey oruç, diriltici rüzgar, İslam baharı, es. İnsan ruhuna inip yüce ilham dağından Kevser içir. Ab-ı hayatı boşalt kristal bardağından, susamış ufuklara, insan kalbinin ufuklarına. Değerli izleyicilerimiz, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi tarafından düzenlenen Ramazan Divanı programına hepiniz hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugünkü konuğumuz Türk Dili ve Edebiyatı e, öğretim üyesi e, Profesör Doktor Oğuzhan Durmuş hocamız. Hocam hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Teşekkür ederim.
E, bugün sizlerle Türkçe ve oruç e, konularını ele alacağız inşallah. E, yavaş yavaş ben sorularıma geçeyim.
Buyurun.
Türkçe'de İslami terminolojinin gelişimi hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, e, Türklerin Müslüman olmasıyla beraber e, İslami terimlerin de bu dile girdiğini biliyoruz. Diğer taraftan Türkler belki diğer milletlerden farklı olarak çok fazla din tecrübesi geçirmiş tarihsel, tarihte bir millettir. İslam da bunların son halkası olarak şu an büyük bir çoğunluğunu, Türklerin büyük bir çoğunluğu İslam'la müşerref olduğunu biliyoruz. Elbette dünyada Hristiyan veya başka dinlere mensup Türkler de var. Ama büyük çoğunluk e, Müslümandır. E, bu din, yani İslam'la tanışma esas itibariyle genel kabullere göre on birinci yüzyıldan itibaren, onuncu on birinci yüzyıllardan itibaren e, yoğunlaşmaya başlıyor ve bunu eserlerde görüyoruz. Ama tabii e, bildiğimiz gibi Orta Asya'da sekizinci yüzyılda Arap ordularının oraya gelmesinde, gelmesine, gelmesiyle beraber bir İslam tanışıklığı Türkler tarafından var. Ama dine, İslam dinini kabulünün esas itibariyle onuncu yüzyıldan sonra belgeleyebiliyoruz. Bu çerçevede e, İslam terminolojisinin e, doğrudan Arapça üzerinden olmadığını görüyoruz. Genel terimlerin, temel terimlerin e, özellikle Samaniler, Samanoğulları devrinde e, Farsça konuşan Sünni alimler aracılığıyla geçtiğini biliyoruz. Ve Türkçe'de aslında beklenenin e, dışında, Arapça dışında Farsça İslami terimler de e, yaygındır. Elbette Türkçe terimler de çok yaygın. E, temel terimlerden işte e, ne diyebiliriz? Namaz mesela, Arapça salat ama e, Farsça namaz, ama bu e, Sanskritçe namo kelimesine kadar gidiyor.
E, günah kelimesi e, Arapçası değil, Farsçası kullanılıyor. Abdest kelimesi keza öyle ve yine Ramazan'da e, tuttuğumuz e, oruç kelimesi de e, köken itibariyle Arapça savm yerine e, oruç olarak karşımıza çıkıyor.
Peki hocam, oruç dedik, namaz dedik. Ee, içinde bulunduğumuz e, ay olması hasebiyle Türkçe'de oruç kelimesinin etimolojisi nedir? Nereden geliyor bu kelime hocam?
Evet, ee, biraz önce dediğim gibi oruç kelimesi tabii Türkçe'de köken itibariyle Farsça'ya gidiyor ama Farsça'da kelime oruç şeklinde karşımıza çıkmıyor. Yani e, Farsça'da kelime ruze şeklinde. Dolayısıyla e, bunun için bir dizi etimolojik veya eski tabirle iştikaki sorgulama yapmak gerekiyor. Ee, bizim ilk Kur'an tercümesinde, ilk Kur'an tercümelerimizde veya Karahanlı Türkçesi döneminde kelimeyi oraza şeklinde görüyoruz. Bugünkü Türk lehçelerinde de, Kazakça'da, işte Türkmence'de, Uygur Türkçesinde, Özbekçe'de kelimenin z'li oraza şeklinde olduğunu görüyoruz. Ee, Türkçe'de, yani Türkiye Türkçesinde kullandığımız oruç ise diğerlerinden bariz bir şekilde farklı ama köken itibariyle yine aynı. Bu durum şöyle açıklanıyor. Farsça tarihi gelişim açısından şu an içinde konuştuğum, bulunduğumuz dönemdeki Farsçaya veya on birinci yüzyıldan sonra, dokuzuncu yüzyıldan sonra ortaya çıkan Farsçaya yeni Farsça adı veriliyor. Yani e, Farsça dediğimiz zaman onun bütün tarihsel dönemlerini kaplar. E, bugünkü Farsçanın temeline ise yeni Farsça deniyor. Bilimsel literatürde de bu adı bu. Bundan önce ne vardı? Bundan önce ise Orta Farsça dönemi vardı. Yani İrani dillerden bir tanesidir. E, Farsçadan e, yeni Farsçaya geçti. Orta Farsçadan yeni Farsçaya geçişte bir dizi ses değişiklikleri oluyor. Ruze kelimesi de eski Orta Farsça'da roçek şeklinde. Roçek. Bu kelime yeni Farsçaya geçerken sondaki G'sini düşürüyor ve Farsça'da bugünkü ruze şeklini alıyor. Bu sözünü ettiğimiz olay yaklaşık dokuz yüzlü yıllara e, e, tarihlendiriliyor. Karahanlılar da kelimeyi bu şekilde Farsçadan almışlar. Yani ruze şeklinde alıyorlar. E, bildiğiniz gibi veya öğrendiğiniz gibi Türkçe'de kelime başında belli sesler bulunmadığı zaman onun önüne ünlüler türer. E, R söz başında olmadığı için Türkçe'de önünde bir ünlü türüyor. E, mesela L de e, söz başında bulunmadığı için halk arasında e, L'ne ileyen denmesi, Ramazan'a Ramazan denmesi sırf bu o, Dil e, akışı sistemiyle ilgili olarak bir e, dil, e, kelimenin adaptasyonuyla ilgili bir durumdur. Dolayısıyla e, Karahanlı döneminde kelime on birinci yüzyılda oraza şeklinde Farsça üzerinden yeni Farsçaya geçilmiş biçimiyle alınıyor. Ruze söz başında R olmadığı için oraza oluyor ve bugünkü Türk lehçelerinde bu şekilde yaşamını e, devam ettiriyor. Gel gelelim Oğuz sahasında, yani Türkiye Türkçesinde ise kelimenin ç'li olması kelimenin aslında yeni Farsça döneminden değil, Orta Farsça döneminden alındığını gösteriyor. Dolayısıyla dokuz yüzlü yıllardan önceki bir tarihe e, bizi götürüyor. Kelime sondaki G Türkçe'de zaten düşüyor. Oroçek e, ve normalde kelime roçekken Türkler bunu oroç şeklinde kullanıyorlar. E, ki hala Türkçenin çeşitli ağızlarında kelime oroç şeklindedir. Daha sonra yine dilin kurallarına bağlı olarak hepimizin ilkokulda e, öğrenmiş olduğumuz küçük ünlü uyumu kuralına bağlı olarak veya dudak uyumu kuralına bağlı olarak Türkçe'de ikinci hecede U ol, O olmamasına bağlı olarak kelime oruç biçimini, yani bugünkü kullandığımız biçimi alıyor. Bu kelimeden hareketle aslında Oğuzların veya Türkiye Türklerinin atalarının Müslümanlığı konusunda bir tarihlendirme yapabiliyoruz. Bu e, sosyal tarih açısından da çok çok veya e, din tarihi açısından da çok önemli bir şey. Bu şunu da gösteriyor bize. Kelimenin dokuz yüzüncü yıl, dokuz yüzlü yıllardan önce Orta Farsça döneminden alınmış olması aslında Oğuzların bu tarihlerden bildiğimiz, tarihten bildiğimiz e, biçimlerden önce en erken Müslüman olan Türk kavimlerinden bir tanesi olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla oruç kelimesi kendi sahip olduğu anlamının e, ulviliğinin yanı sıra e, hikayesi bakımından da aslında bize çok yol gösterici bir e, kelime olarak karşımızda bulunuyor.
Kesinlikle bir tarihsel bir yolculuk yaptık bir nevi.
Evet.
dokuzuncu yüzyıllardan ta İslamiyet'in başlangıcına kadar gittiğimiz, geri geldiğimiz bir süreç oldu. Peki değerli hocam, Türklerin Kur'an'ı ne zaman Türkçe çevirdiğini, çevirdiğinden bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi Kur'an tercümeleri tabii yeni dine geç, geçince e, bir tercüme faaliyeti olması çok açık ve gerekli. Dinin çünkü doğrudan kaynaklarıyla e, bunu öğrenmek gerekiyor. Daha öncesindeki din tecrübelerinde, Türklerin din tecrübelerinde de özellikle Uygur döneminde Budizme, Maniheizme ait eserlerin tercüme edildiklerini gördük.
Tabii bunlar Kur'an kadar e, net metinler olmadığı için Kur'an tercümesi bu noktada çok daha farklı bir önem e, kazanıyor. Türkçe'de çok şaşırtıcı bir biçimde e, Kur'an tercümeleri çok eski tarihlere ait. Yani biraz önce Karahanlı döneminden bahsettik. Karahanlıların işte Kutadgu Bilig'in yazıldığı dönemden bahsettik. E, Türkçenin ilk Kur'an tercümeleri Karahanlı Türkçesi dönemine ait. Ve elimizde o dönemden yaklaşık dört e, civarında, dört kadar Kur'an tercümesi var. on birinci yüzyıldan başlamak üzere. Bu Kur'an tercümelerinde yine Samanoğulları devrinde bilinen e, alimlerin katıldığı bir Kur'an tercümesi var. Bunun on birinci yüzyılda yapıldığını biliyoruz. Ama yazmanın tarihi on dördüncü yüzyıl. Bu şöyle oluyor, e, yazma daha sonra istinsah edilebiliyor. E, o zaman kaydı o zaman tutuluyor. Ketebe kaydı o zaman görünüyor ama e, yazma on birinci yüzyıla ait. Bu anlamda en eski Kur'an tercümesi, bildiğimiz Kur'an tercümesi, Karahanlı Kur'an tercümesi on birinci yüzyıla ait ve Türkiye'de e, İstanbul'da Türk İslam Eserleri Müzesi'nde T M e, nüshası olarak bilinen nüsha. E, bunun dışında yine bir Ryland nüshası, Karahanlı Türkçesi e, Kur'an tercümesi var. İngiltere'de bir nüshadır bu. Bu Kur'an tercümenin özelliği Kur'an-ı Kerim'in altına satır altı olarak tercüme edilmesi. Yani kelimesi kelimesine bir tercüme şeklinde olduğunu görüyoruz. Bazıları bunların tabii Farsça ile birlikte, yani Arapça Kur'an-ı Kerim'in orijinal metni, altında Farsçası ve onunla beraber Türkçesi kelime kelime satır altı dediğimiz bir Kur'an tercümesi biçimini görüyoruz. Karahanlı Türkçesinde dediğimiz gibi <clears throat> dört Kur'an tercümesi var. Ee, ilki T M, sonra Ryland nüshası, sonra Harezm Türkçesi döneminde de Kur'an tercümeleri olduğunu görüyoruz. Harezm Türkçesi yine satır altı Kur'an tercümesi. Ee, Anadolu sahasına geldiğimiz zaman da Türkçenin ilk metinlerinden bir tanesinin e, Kur'an tercümesi olduğunu görüyoruz ve pek çok sayıda Kur'an tercümeleri ve bu, yapıldığını görüyoruz. Bununla beraber e, e, Yasin, Amme tefsiri, Tebareke tercümeleri gibi farklı farklı tercümeleri de e, Türkçe'de görebiliyoruz.
Eyvallah. Ee, içinde bulunduğumuz ay itibariyle Kur'an-ı Kerim gerçekten e, çok önemli bir yere sahip. E, Ramazan ayında e, inmiştir. E, peki hocam, e, Türkçe İslami terimlere e, örnek verir misiniz?
Evet. Şimdi e, tabii Türkçe İslami terimler ilk başlarda e, daha Türkçeleri vardı. Farsçasıyla beraber vardı. E, sonrasında bunlar yavaş yavaş dinin kaynaklarını veya Kur'an-ı Kerim'i tanımaya bağlı olarak bunlar Arapçalarıyla değişmeye başladı. E, Örneğin bugün e, Kur'an tercümelerinde olan ve bugün günümüzde yaşayan bir terimden bahsetmek isterim. Mesela yazık. Bizim bugün yazık günah dediğimiz ikilemede kullandığımız yazıktır işte falan diye kullandığımız e, kelime Kur'an tercümelerinde birebir günah anlamında kullanılıyor. Mesela yazıksız, günahsız demek Kur'an tercümelerinde kullanılıyor. İlk terimlerden e, mesela e, alkış kelimesinin selam ve dua anlamında kullanıldığını görüyoruz. Yine e, nefis anlamında etöz, eski Türkçe metinlerde kullanılan, Uygur Türkçesi metinlerinde de kullanılan etöz kelimesini görüyoruz. Cahil e, anlamında biliksiz kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Türkçe bilgisiz diyebileceğimiz kelimeyi gördünüz. Ayet için belgü, belgi kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Ee, mesela yetim için Arapça bir kelimedir, öksüz Türkçe bir kelimedir ama yetim Arapça atasız kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Yine bununla beraber e, Esma-i Hüsna'ya karşı, Esma-i Hüsna'ya karşılık olarak da çok sayıda terim kullanıldığını e, görüyoruz. Bunları tabii örneklendirmek yine e, mümkündür ama yani şöyle bakayım, örnek olarak birkaç tane e, verebilirim. Mesela e, azap kın, kıyın zor demek mesela eski Türkçe'de bunu kullanılıyor. E, hamıt övdülmüş olarak kullanılıyor. E, e, ne diyelim burada göremiyorum. İbadet tapuk. Tanrı'ya tapıyoruz ya. Bu, bu tapuk.
Tapınmak da oradan.
Tabii tapuk. Bu esasen hizmet an, etmek anlamına geliyor Türkçe'de. Taptuk Emre'de, Yunus Emre'de görülen kelime.
Evet.
E, burada da onu görebiliyoruz.
Ee, Sayın Hocam, benim sorularım bu kadardı. Sizin değerli izleyicilerimiz için eklemek istediğiniz veya söylemek istediğiniz e, sözleriniz varsa e, alabiliriz.
Peki. E, ben birkaç e, Esma-i Hüsna ile bitirmek istiyorum.
Eyvallah.
Esma-i Hüsna ile bitirmek istiyorum. Esma-i Hüsna'da e, Türkçe'de e, dediğim gibi ilk Kur'an tercümelerinden itibaren Allah'ın isimlerine karşılık olarak kelimelerin olduğunu görüyoruz. Bunlardan mesela alfabetik gidersek El-Afuv için Kur'an tercümelerinde keçürgen, yani affeden anlamında bir kelimenin kullanıldığını görüyoruz. Bugünkü Türk e, lehçelerinde Özbekistan'da keçiriniz, affedin anlamında kullanıldığını görüyoruz. E, daha sonra Anadolu sahasında veya İslami terminoloji e, ne diyelim Türkler arasında yaygınlaştıkça bunun af eden, af kelimesinde bunu geçtiğini görüyoruz. Yine mesela e, El-Ali için yüksek kelimesini e, kullanıldığını görüyoruz. El-Alim için bilgen kelimesini kullanıldığını görüyoruz. E, Rezzak için bugün Türkçe'de kullandığımız e, igitken kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Türkçe'de bizim eğitim kelimesinde kullandığımız kelime aslında e, Türkçe'de beslemek, büyümek, yetiştirmek anlamında bir kelime, tarihi bir kelime. Daha sonra dil devrimi sırasında tekrar canlandırılmış bir kelime. Normalde rezzak kelimesinin karşılığını görüyoruz. Kadir kelimesi için e, e, ugan kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Ugan. Bu gan bizdeki sıfat fiileki oluyor. Yani işte ağlayan, gülendeki olduğu, Arapçada ismi fail olan biçimi sağlar. Burada kelimenin kökü umak diye bir fiil oluyor. Yani bu da muktedir olmak. Türkçe için çok ilginç bir etimolojik bağlantı kurmak isterim. Gelemedim, yapamadım gibi bir kullanımda olumlusu bunun gelebildim, yapabildim, alabildim gibi bir kullanım. Burada bir fiil var ve burada e, yeterlilik biçimini bilmek fiiliyle yapıyoruz. Yani alabildim örneğinde almak fiilimizin temeli. E, bilmek de yardımcı fiil olarak kullanılıyor. Bu ikisini de bir zarf fiil e, birbirine bağlıyor ve bir yeterlilik ifade ediyor. Bunun olumsuzunda ise bilmek fiili değil, umak fiili kullanılıyor. Yani alamadım gibi bir kullanımda aslında ala umadım biçimini görüyoruz. Ugan kelimesinde kullandığımız, kadir kelimesinde kullandığımız umak fiilini biz bugünkü dilde çok e, aktif bir şekilde olumsuz yeterlilik anlamında sıklıkla kullanıyoruz. Evet, e, yine e, bizim kısmen şunu demek lazım. E, Türkçe tabii yıllar içerisinde Türkler İslam'ın e, bu anlamda yıllarca bayraktarlığını yapmışlar. E, dilleri de elbette İslami terimlerle e, şekillenmiş. Bu, gerek bunlarla gerekse bunların e, sahip olduğu e, kavram alanlarıyla genişlemiş. E, ve Türkçe'de e, Tanrı karşısında Esma-i Hüsna dışında e, başka kelimeler de kullanmış. Mesela idim, idi, yani sahibim hmm. kelimesi kullanılıyor. Yine bayat kelimesi kullanılıyor. Ta, bayat atı birle sözlük başladım diye e, şeyde geçen, e, Kutadgu Bilig'te geçen bir ifadeyi görüyoruz. Bayan, bayat atı ile sözlük başladım. E, şöyle diyor, bayat atı birle sözlük başladım, törütken, igitken, keçürgen idim. Bu Kutadgu Bilig'te bin yetmişli yıllarda yazılmış bir şey. Evet. Bayat adı, yani Tanrı'nın adıyla, bayat ne? El ezel.
Hmm.
Bayat atı el ezel adı ile söze başladım. Törütken yani halık, töreten, türeten.
Türeten.
Evet. İgitken, rezzak.
Demin dediğimiz.
Keçürgen, afuf. İdim, sahibim kelimesini görüyoruz. Yani Tanrı karşılığında bunu kullanıyor. Elbette çok yaygın olarak Tanrı kelimesini kullanılıyor. Ee, sonra çalap kelimesini kullanıyor ki Yunus'un dilinde çok kullanılır çalap e, ve Türkçe'de bugün hala kullandığımız çelebi kelimesi burada e, karşımıza çıkar.
Çelebi.
E, zamanla tabii ve, ve Farsçadan hüda kelimesini gö- görüyoruz. Canı cananı e, bütün varımı alsın da hüda ifadesinde gördüğümüz bu Farsça bir terimdir. E, Tanrı kelimesi de Türkçenin en öteki, en eski dönemlerinden beri kullandığımız bir kelime olarak karşımıza çıkıyor. Ee, yani bu tabii söz çok uz, uzun. Ee, teolinguistik diye bir disiplin e, aslında dil biliminde gelişmiş. Bir dilin dini terminolojisini ele alan ve bunu inceleyen, buna bağlı olarak çeşitli yorumlarda bulunan bir disiplin. Teolinguistik olarak Türkçe pek çok alanda olduğu gibi aslında çok güzel, çok ilginç e, görünümler bize sergiler. Bu anlamda aslında bu da bizim bir noktada e, kendi ağzımızın içindekini tanımaktır. Türkçe üzerinde düşünmek, Türkçe üzerinde fikir beyan etmek, Türkçe üzerinde e, inceliklerine e, varmak. Benim e, sözlerim şimdilik <laughs> bu kadar olsun. İlerleyen zamanlarda böyle konu programlarda Türkçenin sırlarını paylaşmaya devam edebiliriz.
İnşallah. Ee, bizlerle burada olduğunuz için, e, konuğumuz olduğu için, olduğunuz için değerli hocam e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese e, iftar sevincini doya doya yaşamasını e, Allah'tan diliyorum.
Amin, amin. Değerli izleyicilerimiz, bugün bizlerle Profesör Doktor Oğuzhan Durmuş hocamız beraberdi. Bizlerle beraber olduğunuz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı iftarlar efendim.